Seninle konuşmamız lazım. Uyumadıysan beni arayabilir misin? Seninle konuşmak istediğim önemli bir konu var Suna. Efendim Serkan.
Nejat oğlum çok acayip bir şey oldu.
Ne oldu?
Kardeşin bekar değil artık.
Öyle mi?
Ne ya yalandan öyle mi falan? Şaka yapmıyorum, ciddiyim.
Dinliyorum oğlum. Böyle bir şey için beni aradığına göre durum ciddi belli.
Senin gibi ketum olmadığım için çözülüyorum hemen işte.
İyi yapıyorsun. Peki kimmiş bu bahtsız kız?
Heh, şakalar, espriler. Sıkı dur. Melis.
Hadi canım. Oğlum ne kadar oldu ya ha? Hmm.
Nejat'la Hande sevgili oldular. Hem de benim sayemde.
Ay nasıl komik bir şaka bu Sunacığım ya. Öf gerçekten hiç şaka kaldıracak durumda değilim şu an. Ay hadi aç. Aç o zaman.
Allah Allah. Ah Sunacığım, ah. Canım benim, acaba ne yapıyorsun da şu an bu telefonu açmıyorsun yani? Of. Rafet abim, günaydın.
Burcucuğum günaydın.
Hande Hanım soracaktım, nerede biliyor musun?
Bilmiyorum Burcu. Niye bilmiyorum biliyor musun? Çünkü söylemiyor. Sonra da diyor ki beş dakika içinde burada ol. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bilerek yapıyor biliyor musun? Kadın benim acı çekmemden zevk alıyor Burcu.
Kısaca bilmiyorsun, anladım.
Yani bilmiyorum ama istersen öğrenirim. Kahvaltı yaptın mı? Poğaça alayım mı sana?
Aç değilim, sağ ol.
Bak şurada bir yerde çok güzel poğaça yapıyorlar. Hem çaylarız. Ne diyorsun? O arıyor. Buyurun anne hanım. Yarım saat içinde arayayım otel. Tamam geliyorum. Ben gidiyorum hadi.
Nasıl geçti düzenli ilişkideki ilk günün?
Şahane.
Hala pişman değilsin yani.
Değilim. Düzenli ilişki yaşam kalitesini artırıyormuş. Burcu okumuş bir yerde.
Bu Burcu. Bayağı iyi aranız herhalde.
Çok şanslıyım. Harika bir asistan.
Yarın derginin onuncu yıl kutlaması var, unutmadın değil mi hayatım? Arkadaşlarımla da tanışacaksın. Seni çok merak ediyorlarmış. İlişkimizi ilan etmemizden rahatsız değilsin değil mi?
Hayır değilim.
Artık beraber olduğumuza göre kimseden saklamamıza da gerek yok.
Gerek yok. Bir şey mi oldu?
Mekanda problem çıkmış. Derginin onuncu yılını kutlayacağımız otelde. Yeni bir yer bulmam lazım.
Acil bir durum mu?
Yarın akşam.
Oo.
Neyse ben bir çaresine bakacağım aşkım.
Aşkım.
Rahatsız olduysan söylemeyeyim.
Yo hayır. Kulağa da güzel geliyor aslında. Alışırım bir şekilde ya.
Tamam.
Mekan süper. İstediğin kadar insan çağır. Sen okeysen operasyonu başlatıyorum.
Süpersin aşkım.
Sen ne yapıyorsun bu arada?
Biraz boşluk vardı, yemeğe çıktım. O zaman e, hiç tutmayayım ben seni. Hayatımı kurtardın. Öpüyorum canım.
Melis Hanım merhaba. Maalesef Serkan Bey henüz dönmedi.
Biliyorum tatlım. Ben zaten seninle konuşmaya geldim. Odada bekliyorum.
Tamam, bir, bir şey içer misiniz?
Bir sade kahve alırım.
Kahveniz.
Mersi.
Sizin için ne yapabilirim Melis Hanım?
Lütfen bana Melis de Burcucuğum. Otursana. <laughs> Ben işini iyi yapan insanları çok severim. Ayrıca seninle çok iyi arkadaş olacağız gibi geliyor bana.
Yani böyle düşünmenize sevindim.
Burcucuğum, Serkan'ın benden önceki hayatının hareketli olduğu bir sır değil. Biliyorsun sen de.
Yani?
Ya benden öncesi beni ilgilendirmez tabii ama benden sonrası aslında hala birilerine çiçek falan yolluyor mu bilmek istiyorum. Eğer böyle bir şey varsa sen bana söyleyebilirsen...
Melis Hanım, Melis Hanım. İşimi iyi yaptığımı söylediniz ya. Ben iyi bir asistan olmayı Serkan Bey'in özel hayatının dedikodu malzemesi yapmamaya borçluyum. Ve izin verirseniz böyle de kalmak istiyorum.
Bravo. İşte şimdi sana güvenebileceğimi anladım biliyor musun?
Öyle mi?
Kesinlikle. Ya Serkan bana senden bahsettiğinde acaba haklı mı diye düşünmüştüm. Ama artık yanında rahat davranabilirim demek ki. Ya ne de olsa senden sır çıkmaz değil mi?
Sizi hayal kırıklığına uğratmadığımı o kadar sevindim ki anlatamam.
Neyse Burcucuğum. Ben kaçıyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz Melis Hanımcığım. Ay, sinsi şey ya. Uf.
Burcu, benim işim bitti, şimdi çıkacağım. Sen çıkmıyor musun daha?
Ben birazdan çıkacağım.
Tamam, görüşürüz.
Öyle mi? İnanılmaz gerçekten de. Çok da büyütmesen mi? Dergi yazısı sonuçta. Haftalık yazı. Melis'ciğim ha? Tamam. Tabii anlıyorum, anlıyorum. Anlıyorum da sen de bu kadar üzme kendini. Kıyamam sana. Melis'ciğim ben seni daha sonra tekrar arayayım mı? Şu anda bir işim vardı. Tamam canım, hadi, hadi, hadi öptüm.
Ya, böldüğüm için kusura bakmayın.
Önemli değil.
Serkan Bey, çok özür dilerim. Tabii ki ilişkinize karışmayı asla istemiyorum. Ama sizinle Melis Hanım hakkında konuşmam gerekiyor.
Melis Hanım hakkında.
Neymiş merak ettim.
Şimdi Melis Hanım bugün buraya geldi.
Beni görmeye mi?
Hayır işte beni görmeye geldi.
Seni görmeye mi?
Ya bana diyor ki...
Selam.
Hayda. Bu ne şimdi?
Dayanamadım, sana geldim.
Biz şimdi telefonda konuşurken sen bir yandan buraya mı geliyordun?
Ya.
Tesadüfe bak, biz de tam senden bahsediyorduk.
Öyle mi? Övüyor muydun, gömüyor muydun Burcucuğum?
<laughs> Estağfurullah yok artık. Neyse o zaman görüşürüz. Haberleşiriz. İyi akşamlar.
Bay bay.
İyi akşamlar. Hayatım, sen kendini çok mu üzüyorsun?
Hı, biraz.
Ama niye bunu yapıyorsun kendine? Alt tarafı bir dergi sonuçta.
Ya.
Lütfen yapma bunu kendine. Çok güzelmiş üstündeki.
Teşekkür ederim.